Penetrasyonu ülkemizde çok yüksek değil. Bu bölgemizde aslında ülkemizin ortalamalarına kadar bir sigorta penetrasyonuna sahip. Konutlarda %20, iş yerlerinde, kurumsal sanayi ticari şirketlerde biraz daha yüksek bir sigorta penetrasyonu var ama belki bu kapsamda iş yeri ve konuta odaklanırsak, güzel atasözümüz var, bir musibet bin nasihata eşdeğerdir diye, keşke bu kadar büyük bir musibetle bu dersleri çıkarmasaydık ama hani bu depremin sonunda fark ettik ki aslında bundan sonrasında daha iyi hazırlanmalıyız. Hem sanayici olarak, iş sahibi olarak, girişimci olarak hem de bireysel konut sahibi olarak daha iyi hazırlanmalıyız. Gene başkanımın bahsettiği bir şeyin altını çizmemiz lazım. Sigorta bir risk transferi işi. Bir kere riskin doğru bir şekilde belirlenip doğru riskin doğru bir şekilde transfer edilmesi lazım. Bunun en basitinden sigortalınızın konutun, iş yerinin sigorta bedeli nedir? Bunun içindeki eşyalar, bunun içindeki makinalar nedir? Bu iş yerinde bir afet sonucunda iş durması olursa ne kadar zamanda ayağa kalkar? Buradaki kar kaybı nedir? Aslında bunları çok çok iyi bir şekilde sorgulamamız lazım. Bunun için risk mühendislerimiz, risk analistlerimiz olduğu kadar aslında aracılarımıza, yani acentelerimize, brokerlerimize, sigorta poliçesi satan bankalarımıza da görev düşüyor.
Bu sıkıntıları yaşadınız herhalde, değil mi? Yani gördüğünüz, gözlemlediğiniz bu sıkıntılar var yani.
Bunları o kadar aslında sorunlarla yaşadık ya, yaşadığımız en büyük sorun eksik sigorta denen bir sorun var ki tabii sigorta eksik teminatla yapıldığı zaman tazminat ödemesi de aynı oranda eksik yapılıyor. Tabii sigortalıların burada bir hayli şikayetlerinin olduğunu gördük. DASK poliçelerinde gerçek metrekarelerinin altında yapılan DASK poliçeleri gördük. Sigortalılarımız aslında iyi bir ürün aldığını düşünürken belki tahmin ettiğinin altında ürünler aldıklarını gördüler. Aslında bu depremin böyle ortaya çıkardığı birkaç tane böyle ana ana sorun noktası var ki şu anda hem Sigorta Birliği hem de düzenleyici kurumla birlikte gelecekte bu tip sorunlar olmasın diye bir çalışma halindeyiz. Düzenlemelerin çalışması halindeyiz. Ben hani bu vesileyle bu imkanı verdiği için teşekkür ediyorum ve hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Acil şifa.